Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler. Kutsal Kitabın tüm kitaplarını incelediğimiz günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu programda yaratılıştan vahye kadar Kutsal Kitabın tüm kitaplarını inceliyoruz. Çalışmamızda Nehemya kitabının son on, on bir, on iki ve on üçüncü bölümlerine ulaştık ve bugünkü bölümü bitirerek eski ahitteki tarihi kitaplardan biri olan Nehemya kitabını bitirmiş olacağız. Ve kalbimin derinliklerinden dua ediyorum ki bu büyük kitapta öğrendiklerimiz yaşamımızda güçlü izlenimler bıraksın ve yaşamınızda bir canlanmaya yol açsın. Böylece yaşam düzelsin ve Rabbi hoşnut etsin. O pratik hayatınızdan memnun olsun. Önce stüdyodaki konuklarıma izninizle hoş geldiniz diyelim. İshak Elyah kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nehemya Natan kardeş hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayrıca stüdyodaki konuklarım sizler de hoş geldiniz. İshak kardeş, onuncu bölüm ahdi mühürleyenlerle ilgili e, konuşmayla başlar. Ancak bu mühürlü antlaşma daha sonra bozuldu. Bize kırılmamış ve asla bozulmayacak başka bir mühürlü bir ahitten bahsetmenizi istiyoruz.
Bir önceki bölümde insanın taraf olduğu her antlaşmanın insan başarısız olduğu için başarısız olduğu konusunda anlaşmıştık. Musa'nın günlerindeki ahitten, Horev Dağı'ndaki ahitten, Hiskiya ve Asa günlerine ve hatta burada Nehemya ve Ezra günlerine kadar tüm bu ahitler bozuldu. Bozulmayan ahit, Yeni Ahit'te İbranilere yazılan mektupta daha iyi vaatler üzerine kurulmuş daha iyi bir ahit olarak adlandırılan antlaşmadır. Mesih bu daha iyi ahde taraftı ve bizi ona taraf olmaktan kurtardı.
Bir insan olarak Mesih ile Tanrı arasındaydı ve Mesih'in kendisi tarafından yapılan ve temeli çarmıhın çalışmasıyla yapılan bu antlaşmada Mesih'in kanına sonsuz bir antlaşmanın kanı denildi. Bu antlaşma Mesih'in kanı tarafından Mesih'in işinin mükemmelliğine olan inancımla mühürlendi. Ve bu ahde taraf değilim, ancak bu ahdin kutsamalarını, onu garanti eden kişiye, Rab İsa Mesih'e olan inancım aracılığıyla alıyorum. Daha önceki antlaşmalarda olmayan tüm büyük nimetlerin tadını çıkarıyorum. Bizi göksel yerlerde her kutsal kutsamayla Mesih'te kutsadı. Bu elbette Mesih olan ve daha iyi bir antlaşmanın kanına dayanan, daha iyi bir insan aracılığıyla yapılan daha iyi antlaşmadır. İçindeki her şey çok daha güzeldi. Onun kutsamalarını imanla aldığım zaman kutsal ruhun mührü de beraberinde gelir.
Böylece bu antlaşma da mühürlendi.
Evet, ancak onuncu bölümde önümüzde bulunan ahit yirmi iki kahin ve on yedi Levili ve yaklaşık kırk ya da daha fazla halk önderi tarafından mühürlendi. Ama kutsal ruh ilahi bir kişidir. Tanrı kutsal ruhtur. Örneğin kutsal kitap Efeslilere yazdığı mektupta şöyle der: İnanarak vaat edilen kutsal ruhla mühürlendiniz. Böylece kutsal ruh mühürlenir. Ezra veya Nehemya bir ahdi mühürlediğinde bu devam edebileceği veya bozulabileceği anlamına geliyordu ve zaman insan tarafından yapılan her şeyin bozulduğunu kanıtladı. Ama Tanrı mühürlediğinde bu ne anlama geliyor? Kutsal ruhun mühürlenmesi ne anlama geliyor? En az dört şey. Birincisi, bu ahit tam bir ahittir ve hiçbir eksiği yoktur. Herhangi bir resmi belgede tüm imzalar karşılandıktan sonra mühürlemenin geldiği bilinmektedir. Bu nedenle mührün varlığı daha fazla imza gerektirmediği anlamına gelir.
Mühürleme.
Kutsal ruh tarafından mühürlenmek, cennete ulaşmak için başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmadığı ve Rab tarafından kabul edilmek için hiçbir şey yapmamıza gerek olmadığı anlamına gelir. Hayır, bu mesele halledildi. Kurtarıcı Mesih'e iman yoluyla bu ahdin kutsamalarına girdik. Yani bu ilk fikir mükemmellik, ikinci fikir garantidir. Kutsal ruh bizim için bir garantidir. Neyin garantisi? Cennetteki Mesih'in bedeninin suretine uygun olacağımızın garantisi. Ahlaki olarak Mesih gibi olacağız ve biz babanın evinde bulunacağız ve sonsuza kadar Rab İsa'nın önünde olacağız. Aldığımız garanti kutsal ruhun mührüdür.
Bu gelecekle ilgili.
Gelecekle ilgili olarak bu garanti bir garanti olduğu yönündeki güzel bir üçüncü fikir içerir. Çünkü kutsal ruh beni mühürledi. O zaman bu mührü kim açabilir? Daha büyük bir güce ihtiyacımız var. Örneğin Rab İsa gömüldüğünde taşı Roma İmparatorluğu'nun yüzüğüyle mühürlediler ve bu Mührün kırılması için daha yüksek bir güç gerekiyordu.
Evet.
O zamanlar dünyada Roma İmparatorluğu'ndan daha yüksek bir güç olmadığını mükemmel bir şekilde garanti ettiler ve bu doğruydu. Ama cennetin yüksek otoritesi bu mührü kırdı ve taşı kaldırdı ve tabii ki Mesih'in taşın kaldırılmasına ihtiyacı yoktu. Çünkü o zaten taş kaldırılmadan önce dirilmişti. Dördüncü ve son fikir sahip olma fikridir. Kutsal ruh beni mühürlediğinde ilahiyle şunu söyleyebilirim. Beni kölelik topraklarının kötülüğünden kurtaran kurtarıcıya aidim. Bugün beni mühürleyen kişiye aidim. Mührünü üzerime koydu ve bu onun en temel hakkıdır. Yaratma hakkıyla ona aidim ve kefaretle, tazmin hakkıyla yine ona aidim. Antlaşmanın bereketleriyle ne kadar şanslıyız.
Bu yüzden konuşmanızdan anlıyorum ki yeni ahit veya yeni antlaşma mühürlendi ve onun kutsamalarını alıyorum ve kutsal ruh tarafından mühürlendi, değil mi? Bu işin garantisi ve mükemmelliği ve benim mühürleyenin mülkiyeti demektir. Ben kurtarıcıya aidim, doğru mu? Nehemya kardeş on birinci bölümde Yeruşalim'in yeni sakinlerinin bir listesi var. Yeruşalim'deki konutun hangi ilkeye dayandığını bilmek istiyorum.
Bu listede bize Yeruşalim'de oturanları anlattı. Ve Rab bu listeyle Yeruşalim'de oturmak üzere kendi ismine gönül veren bu isimleri saklamak istedi. Şimdi halkın önderleri Yeruşalim'de oturuyordu. Halkın önderleri Yeruşalim'de oturmaya gönüllü oldular. Fakat aynı zamanda halkın geri kalanı da on kişiden birini kutsal kentte oturmak için kura çekti ve onda dokuzu başka şehirlerde oturmak için. Neden? Yani Yeruşalim'de ikamet etmek bir ayrıcalık mıydı? Yoksa sorumluluk mu?
Bir sorumluluk.
Ayrıca Rabbin evine yakın oldukları ve Rabbin evine hizmet ettikleri için bir ayrıcalık. Aynı zamanda
Restorasyon sırasında bir sorumluluk.
kesinlikle. Yeruşalim çok hırslı bir şehirdi ve çeşitli düşmanların e, saldırılarına maruz kaldı ve tehdit edildi. Bu yüzden Yeruşalim'de yaşayan her zaman savunmaya hazırdı ama aynı zamanda Yeruşalim ticari bir şehir değildi. Dolayısıyla Yeruşalim'de yaşayanın iş yapmak için büyük hırsları yoktu. Ama o, Rabbin şehrinde ve adının anıldığı yerde Rabbin emrinde olmak için gönüllüydü.
yetmiş yılında Yeruşalim'in yıkılması ve sürgüne gönderilmesi nedeniyle ülkede uzun süre kalmayan dünyevi Yeruşalim sakinleri arasında hızlı bir karşılaştırma yapmak istersem, göksel Yeruşalim'e ait olanlar Yeruşalim'den ne zaman sürülecekler?
Doğru. Başlangıçta Göksel Yeruşalim'in ne olduğunu söylememe izin verin. Göksel Yeruşalim, Tanrı'nın halkıyla birlikte meskenidir ve onlarla oturacaktır. Ve kutsal yazılar bize Tanrı'nın meskeninin kilise olduğunu söyler. Tanrı şimdi ruhuyla birlikte kilisede ikamet etmektedir.
Kilisede bulunmanın veya kiliseye katılmanın uygunluğu nedir? Elçilerin İşleri ikide şöyle dedi. Ve Rab kurtarılanları her gün kiliseye ekledi. Kişi Rab İsa'yı bir kurtarıcı ve Rab olarak kabul eder etmez kutsal ruhla mühürlendiğini duyduğumuzda Tanrı'nın ruhu onun içinde yaşar ve Tanrı'nın meskenine, Tanrı'nın kilisesine katılır ve bu sonsuz bir birleşmedir. Mesih şöyle dedi: Kilisemi bu kayanın üzerine kuracağım ve Hades'in kapıları ona karşı üstün gelemeyecek.
Kilise mi?
Ve Yuhanna on yirmi yedide şöyle söyledi: Koyunlarım sesimi işitirler ve ben onları tanırım ve onlar beni izlerler ve onlara sonsuz yaşam veriyorum ve asla yok olmayacaklar. Onları benim elimden kimse kapamayacak. Onları bana veren babam hepsinden büyüktür ve hiç kimse onları babamın elinden kapamaz.
Böylece bu konu sonsuza kadar sürer.
Evet.
Harika. Bir ara verip ardından konuklardan soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Dokuzuncu ve ikinci ayette bir sorun var. Günahlarını ve atalarının yaptığı kötülükleri ayakta itiraf ettiler. Bir kimse başkası adına günahları itiraf edebilir mi? Tanrı babaların yaptığı kötülüklerden çocukları sorumlu tutar mı?
Cevaplanması gereken önemli bir soru.
Basitçe buradaki insanların sürgünden dönüşü, bulundukları yere ulusal, siyasi bir dönüş oldu. Aynı zamanda manevi bir dönüş oldu. Manevi dönüş, her biri ve kalplerinin durumuyla ilgiliydi. Böylece kişisel günahlarını Rabbin önünde itiraf ettiler. Ama aynı zamanda belirli bir tarihe sahip bir halkla bağlantılı ulusal bir meseleydi. Bu kesin tarih İbrahim'den başladı ve dokuzuncu bölümde yaptıkları şey buydu. Onlar Rabbin İbrahim'i göreve çağırdığı günden ve seçilmesinden bu yana tarih boyunca onlarla olan ilişkilerinden başladı. Ne söylemek istediler? Kendilerinin ve atalarının günah işlediklerini ve Tanrı'nın yaptığı her şeyde adil olduğunu söylemek istediler. Kendilerini bu duruma getiren babalarının günahlarını itiraf ettiler.
Onların başına gelenler babalarının günahlarının bir sonucuydu.
Aynen, babalarının günahları. Ama buradaki mesele ulusal bir meseleydi. Bu yüzden halk olarak konuştular ve tarihlerinin başından beri insan olarak günah işlediklerini söylediler. Bu konu kişisel günah itirafından ayrıdır. Ben ne dedemin ne de büyük dedemin günahlarını itiraf edebilirim. Hayır, Tanrı ile kişisel, bireysel ilişkide herkes kendi günahını itiraf eder.
Tamam.
Rabbin üçüncü ve dördüncü nesilleri babaların suçundan sorumlu tutması çocuklarına ilgili sorunun ikinci kısmı. Kutsal yazılar benden nefret edenlerden diyor. O ne demek? Üçüncü ve dördüncü nesiller aynı kötülüğü yaptığında Rab bunlardan sorumlu tutar. Torunlar dedelerin yaptığı aynı günahları yapınca torunlar adil bir ilahi ceza alacaklar ve babalarının günahları nedeniyle bu cezayı almayacaklar. Ve o kardeşin delili İya'da örneğin Korah telef oldu bir isyanda ama küçük çocukları yaşadı ve yok olmadı. Bundan sonra Korah'ın oğullarını överek ve ilahiler söyleyerek gördük. on bir mezmurlar Korah'ın oğullarından olarak adlandırılıyordu ve tapınakta, tapınmada rolleri vardı. Dolayısıyla Tanrı çocukları babalarının günahlarından sorumlu tutmakta adaletsiz değildir.
Benden nefret edenin.
Benden nefret edenin babasının işlediği suçun hesabını çocuklarından, üçüncü dördüncü kuşaklardan sorarım.
Teşekkür ederiz. on ikinci bölümde bir isim listesinden bahsettikten, geri dönenler için bir onur kütüğü gibi göründükten sonra yirmi yedinci ayetten başlayarak Yeruşalim duvarının adanmasından bahsetmeye başladı. Attıkları bazı adımlardan, ithaf sırasında hazır bulunan korolardan bahsetti. Açıklar mısınız lütfen?
Aslında Ayad kardeş, bu kısım kitabın başındaki onların ağladıkları, haykırdıkları, oruç tuttukları, dua ettikleri, günah çıkardıkları, acı çektikleri durum arasında büyük bir paradoksu göstermektedir. Ama burada surların adanma ve Rabbin bu halka yaptıklarıyla sevinme zamanı geldi. yirmi yedinci ayette bize sevinç, şükran ve Rabbi övme durumunu açıkladı. yirmi yedinci ayette şöyle dedi. Yeruşalim surları Tanrı'ya adanacağı zaman nerede bir Levili varsa aranıp bulundu ve Yeruşalim'e getirildi. Çünkü surları sevinçle, şükranla, ezgilerle, zil, çenk ve lirlerle adamak istiyorlardı. Ezgiciler Yeruşalim çevresindeki bölgelerden, Netofalıların köylerinden, Beyt Gilgal'dan, Geva ve Azmavet çevresinden toplandı. Yeruşalim çevresinde köyler kurmuşlardı. Ve bundan sonra iki büyük şükran korosu atadıklarını söyledi. Böylece iki şükran korosu Tanrı'nın evinde durdu ve büyük bir sevinç oldu. kırkıncı ayette şu sözleri söyledi. Şükürler sunarak yürüyen bu iki grup Tanrı tapınağında durdu. Görevlilerin yarısıyla birlikte ben de durdum. O gün pek çok kurban kesildi. kırk üçüncü ayet, o gün pek çok kurban kesildi. Gerçek sevincin sebebi neydi? Çünkü Tanrı onlara büyük sevinç vermişti. Kadınlarla çocuklar da bu sevince katıldılar. Yeruşalim'den gelen sevinç sesleri uzaklardan duyulabiliyordu.
Durumda büyük kötülük ve utançtan büyük neşeye tam bir değişim.
İshak kardeş, Nehemya kitabının on üçüncü bölümünde bazı reformlardan bahsetmiştiniz. Bize biraz daha ayrıntılı olarak anlatır mısınız?
Musa'nın kitabından okuduklarında ve yasayı işittiklerinde hiçbir Ammonlu'nun ya da Moavlı'nın Tanrı'nın topluluğuna girmemesi gerektiğini gördüklerinde İsrail'den bütün karışık kalabalığı ayırdılar. Ama aslında kahin Elyaşiv, Nehemya'nın Şuşan'da Ahasveroş'ta olduğu sırada çok ciddi bir hata yaptı. Çünkü izin alıp tekrar dönüyordu ve ondan sonra tekrar Yeruşalim'e döndü. Yani onun yokluğunda yanlış bir şey oldu.
Yanlış şeyler oldu.
Cidden yanlış bir şey oldu ve onu bu kadar ciddi yapan şey başkâhin tarafından yapılmış olmasıydı ve liderin hatası her zaman büyüktür. Tanrımızın evinin ambarları üzerinde yetkisi olan kahin Elyaşiv, Tohiya'nın müttefikiydi. Ve o kötü adam olan Toviya için büyük bir oda hazırlamıştı. Nerede? Tanrı evinin avlularında, yedinci ayette.
O Amonlu Tovia'dır. Tanrı'nın avlusunda büyük bir odası var.
Her halükarda bir felaket ve o sadece bir Ammonit değildi. Aynı zamanda kötü bir Ammonit'ti. Bu arada bu trajedi tekrarlanıyor. Bugün Vahiy ikide Bergama'daki kilisenin tarihini gördüğümüzde şaşırmamalıyız. Yaptıklarınızı ve nerede oturduğunuzu, şeytanın tahtının nerede olduğunu biliyorum. Bazıları şöyle der, ey Tanrım, şeytanın kilisede tahtı olması mümkün değil. Biz kiliseye girer girmez şeytan kapıların dışındadır. Hayır, şeytan akıllıdır ve kendini Tanrı'nın halkından olmayan bir kalabalığın içinde bulabilir. İnananların çevreleri sahte kardeşler, sahte öğretmenler, sahte havariler ve sahte kullar. Şeytan bile ışık meleği kılığına girer ve kulları doğruluğun hizmetkarları olarak görünür. Her neyse, Nehemya döndüğünde bu felakete kesin bir dile hitap etti ve dediğiniz gibi bazı reformlar yapmaya başladı ve beni çok üzdü. Bu yüzden Tovia'nın bütün ev eşyalarını odadan dışarı attım. Sonra odaları temizlemelerini emrettim. Tanrı evinin eşyalarını, tahıl sunusu ve günlükle birlikte onlara geri getirdim. Levillere verilen payların kendilerine verilmediğini de fark etti ve bu meseleyle ilgilendi. Ambara haznedarlar atadı ve Şabat günü şarap preslerini basan bazı insanlar buldu ve onlara bunun yanlış olduğunu söyledi ve yaklaşık olarak birinci ayetten başlayarak yirmi ikinci ayete kadar on üçüncü bölümde bahsedilen birçok reform yapmaya başladı. Bir dizi reform, örneğin orada balık ve her türlü mal getiren ve Şabat günü satan surlu adamlar da oturdu. Bunun üzerine Yahuda soylularıyla çekişip onlara dedi: Şabat gününü bozarak yaptığınız bu ne kötü bir şey. Bu yüzden belirli zamanları belirledi. Şabat gününden önce hava kararmaya başlayınca Yeruşalim kapılarında kapıların kapatılmasını emrettim ve Şabat'tan sonraya kadar açılmamasını emrettim. Rabbin odasıyla ilgili şeyleri düzeltti. Toviya'yı odadan attı ve Tanrı'nın evinin Eşyalarını geri getirdi. Hakları kaybedilen Levililere gelince geçimlerini hizmetten sağlıyorlardı ve ondalık verilmediği için bu işi o halletmişti. Şabat gününün saygısızlığını düzeltti.
Bunlar neler?
Rabbin halkı olarak bir sorunumuz var. Ne zaman liderler ve etkili hizmetkarlar orada olsa her şeyin doğru çalıştığını görüyorsunuz.
Doğru yapılır.
Ve ne zaman olay yerinde yoklarsa buradaki Nehemya gibi hala hayattaydı ama bir görev için gitti ve döndüğünde her şeyin berbat olduğunu öğrendi. Neden? Gözlerimizi liderlerde değil Rab'de tutmalıyız.
Yeşu'nun günlerinde orada bulunan ihtiyarların ölümünden sonra Hakimler kitabında bütün halk Rabbi izlemekten geri döndü.
Kesinlikle.
Etkileyen lider yoksa insanlar geri dönerdi.
Yani bu iki anlama geliyor. İnsanların gözleri Rab'de değil liderlerdeydi. Ayrıca Rab bize büyük bir lider göndermedikçe sefalet içinde kalacağımız anlamına da gelir. Neden? Vakit kaybetmeden tövbe etmeliyiz.
Elyaşiv'in öyküsü ve Tanrı'nın evinin avlularında Tovya için yaptıklarıyla ilgili olarak başkâhin Elyaşiv'in koyun kapısını inşa ettiklerinde üç kötü duruma karıştığını hatırlıyorum. Bu iyi bir davranıştı ama üzerine kilit koymamışlar. Bu ilk. İkincisi evinin önüne duvar inşa etmedi.
Doğru.
Üçüncü olarak Rabbin evinde Amonlu Tovya'ya yer verdi. Elyaşiv için üç utanç verici davranış. O halde Nehemya kardeş önderlerin düşüşleri, etkili önderlerin günahları hakkında bize bir uyarı verin. Onların Rabbin halkı üzerinde nasıl kötü bir etkileri olabilir?
Elbette her birinin olumlu ya da olumsuz etkisi konumuna göre değişir. Yani bir liderin hatası büyüktür ve daha geniş bir çevreyi etkiler. Etkisi ne kadar geniş olursa hataları o kadar fazla olacaktır. Ama tam tersine Nehemya'yı olumlu yönden gördük. Ve gördük ki kendini Rabbin eline bırakan bir kişinin etkisinin tüm halkı için büyük bir nimet olduğunu ve bir önceki bölümde duvarın adanmasını ve Yeruşalim'in sevincinin uzaktan duyulabilmesi için büyük sevinci gördük.
Uzaktan.
Ama bir süre önce söylediğimiz gibi liderlerin yokluğu uyanışın yavaş yavaş kaybolmasına neden oluyor.
Evet.
Ezra ve Nehemya'nın günlerinde ne yazık ki yaşanan diriliş bile aynı şekilde sona erdi ve Eski Ahit'in son kitabı olan Malaki'nin kitabını okumak, geri dönen insanların durumunun çok yozlaşmış olduğunu bilmek için yeterli.
Diriliş liderlerle bağlantılıdır ve eğer liderler ortadan kaybolursa diriliş sönecektir.
Ne yazık ki.
Ancak durum Rab'be bağlıysa İsa Mesih dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır.
Ve sonsuza dek.
Rabbe bağlı olan kişi ve birey her zaman ruhsal bir gelişme halinde olacaktır. Ancak kendini başka birine bağlayan kişi, bu kişi ortadan kaybolursa geri döner. Elyaşiv'in hikayesinden anladığımız bu.
Ayrıca kulun yapması gereken bir rol vardır ki, hizmet ettiği insanları kendisinden çok Rab'be bağlı kılmaya çalışmaktır.
Harika. Şimdi izninizle konuklarımızdan bir soru alalım.
on üçüncü bölüm ve on dördüncü ayette şöyle diyor. Ey Tanrım, beni anımsa, tapınağın için ve oradaki hizmetler için yaptığım iyi işleri hiçe sayma. Sorum şu, Allah bir insanın kötülüklerine dayanarak iyiliklerini silebilir mi, yoksa kötülüklerini iyiliklere dayanarak silebilir mi?
Önemli bir soru. Tanrı'nın iyi işleri, kötü işleri yok etmesi mümkün müdür acaba?
Ee, bu kişi kim olarak kabul edilir? Buradaki konuşmacı Nehemya'ydı. O bir inanan ve Rab'be adanmış bir insandı. Ve Rab sevginin emeğini asla unutmaz. Mesih adına verilen bir bardak soğuk suyun ödülü asla kaybolmaz ve Rab hatırlayacaktır. Ve Mesih'in tahtının önünde Rab uğruna bir şey yapan herkes ödüllendirilecek. Ve Rab azizlerinin emeğini unutacak kişi değildir.
İyilikler kötülükleri siler mi yoksa tam tersi mi?
Kesinlikle hayır. Size Vaftizci Yahya'yı hatırlatmak isterim. Örneğin Rab İsa Vaftizci Yahya hakkında en iyi sözleri ne zaman söyledi? Yuhanna'nın zayıfladığı ve hakkında tanıklık ettiği, İsa'dan şüphe duyduğu anda.
Evet.
Ve ona gelecek olan sen misin yoksa başka birini mi aramalıyım diye sormak için iki elçi gönderdi. İşte tam bu anda İsa, Yahya hakkında en güzel sözleri söyledi ve onu övdü. Bu vesileyle şöyle dedi: kadınlardan doğanlar arasında Vaftizci Yahya'dan daha büyüğü çıkmadı. Böylece Rab, inananların ismine olan bağlılıklarını ve sevginin emeğini asla gözden kaçırmaz. Ama diğer taraftan, kötü işlerinin iyileriyle silinmesini isteyen günahkar kişi, bu çok büyük bir konu.
Hayırlı işleri yoktur.
Çünkü günahkar ölü ve kirli. İyi işleri nereden alacaktı? Çünkü insan dış görünüşe bakar, Rab ise yüreğe bakar ve Rab, onun kalbine baktığı zaman günahın murdarlığından başka ne görecekti? Yani günahkar, iyilik yapmaktan acizdir ve yapsa bile herhangi bir insan eylemi kusurlarla, zayıflıkla ve başarısızlıkla birleşecektir. Tanrı'ya karşı işlediği bir günahın önüne teraziyi koyarsa, sınırlı olan sınırsızı nasıl yok edebilir?
Ya da tam tersi.
Evet.
Bu olamaz. Tanrı sizi korusun, çok saygılı ve pratik sözler. Bu nedenle biraz mantıklı düşünceye sahip herhangi biri yaptığım bir iyilik yüzünden bir kötülüğün silinemeyeceğini anlayacaktır. Çünkü Tanrı bozuk kalbin iyi bir şey getiremeyeceğini gördü.
Teşekkürler.
Kutsal yazıların bize günahın ücretinin ölüm olduğunu söylediği gerçeğine ek olarak iyi işler yapabilsen bile kredi vermezler.
Eylemler değil. Tamam. Kredi vermezler. Sevgili izleyiciler, bölümün ve kitabın sonuna geldik. Nehemya kitabındaki on iki bölümden sonra bazı pratik dersler almış olmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu bölümden neler öğrendik? Buyurun lütfen.
Bu bölümden gözlerimi liderlerden değil, yalnızca Rab'dan ayırmamayı öğrendim. Çünkü liderlerin yokluğu yozlaşmamıza yol açabilir. Ayrıca bu liderler insandır ve yanılmaya tabidirler. Bu yüzden gözlerin her zaman Rab'da olması gerekiyor.
Beni en çok etkileyen şey dua eden insanlar olmamız gerektiğiydi. İkinci şey hatalarımıza ve tekrarlanan düşüşlerimize rağmen Rabbin bir sadakat tanrısı olmaya devam etmesidir.
Tüm bölümlerden bağımsızlığımızı hak edenin yalnızca Tanrı olduğunu anladım. Çünkü bizi iki kez satın aldı. Biri yaratma hakkıyla, diğeri de kurtuluş hakkıyla. Dolayısıyla hayatımızın bağlılığını hak eden tek kişi O'dur.
Harika. Teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun. Sizlerle çalışmaktan çok büyük memnuniyet duydum. Tanrı'nın izniyle yeni bir bölüm ve yeni bir kitapta buluşacağız. Sizlere de çok teşekkür
Tanrı sizi
Teşekkür ederiz.
ediyorum. Rab sizleri korusun.
kutsasın.
Sevgili izleyiciler, Nehemya kitabıyla ilgili çalışmamızın sonunda umarım bu kitaptaki ruhsal dersi almışsınızdır. Bu da şu: İnsan sorumluluk altında kendi haline bırakılırsa her devirde ve her zaman başarısız olur. Fakat Tanrı'nın lütfu bu başarısız insanı Tanrı'nın zenginlik çemberine sokar. Kalbi bozuk olduğu için Rabbi hoşnut edecek hiçbir şey yapmayan başarısız kişiyi getirir ve ona sonsuz yaşamı, sonsuz Tanrı'nın yaşamını verir. Mesih'i kişisel kurtarıcınız olarak kabul ettiğinizde Tanrı'nın yaşamını alırsınız ve onun aracılığıyla Tanrı'yla iletişim kurabilir ve Tanrı'yı anlayabilir, Tanrı'nın kitabını okuyabilir, dua edebilirsiniz. İçinizdeki ruh Tanrı'nın çocuklarından olduğunuza ruhunuzla tanıklık edecektir. Aynı zamanda Tanrı lütfuyla bu insanları geri getirdi. Lütfuyla duvarı inşa etmelerine yardım etti. Onların dünyanın şerrinden ayrılmalarına yardım etti. Rabbe olan bağlılığınızı ve sadakatinizi dünyanın kötülüğünden ayrı yaşamak için beyan ettiğiniz sürece Rabbin sizden istediği budur. Dünyadasın ama dünya siyasetine, açgözlülüğüne, kirliliğine, dünya düzenine yabancı olarak yaşamak zorundasın. Tanrı'nın izniyle bir sonraki bölümde inceleyeceğimiz kitap Korintlilerin havarisi Pavlus'un ikinci mektubu olacak sevgili izleyiciler. Rabbin izniyle tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir.
Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.